Arkadaşlar hepinize merhaba. Merhaba, bugün sizinle birlikte video çekeceğiz. Bugün <clears throat> bay başkan arkadaşlar. Bugün profilimi değiştireceğim zaten. Arkadaşlar. Bana para 570 ev yaptım zaten, devam edeceğim. Bugün videosu gelecek. Arkadaşlar bak. Felix FLX Mustafa diye biri var. Demiş ki hayatta kalma oyna bence kanka de. Ama kanka bir şey söyleyeyim. Ben senin neyin kankayım? Hı? Biz kanka değiliz ki. Allah Allah. Sen bence başkasından kanka de. Bana kanka deme. Biz kanka bile değiliz. Kanka da olmak istemiyorum. Artık çok kişiyle kanka zaten. Bak ben demişim ki ben senin kankan değilim dedim. Sonra ben çok şey yapmış. Sonra yorumu silmiş deli. Sonra ne gülmüş. <clears throat> Pardon, sen neden söyleyeceğim ki? Ne, nasıl dedi, ne dedi dersiniz? Yaşımı sordu, Allah bunu ne diyeyim ya. Tamam neyse dedi. Ben de bir daha yaşımı sorarsan üzgünüm. Üzgünüm. Bunun yorumunu sileceğim demek. Arkadaşlar yani bu bak bu kanalda lütfen ya, bunun videosu varsa bunun videosuna yazın bir daha. Yani Mehmet Bey'den geldik. Mehmet Bey'den sıkın Mehmet'e kankamıza.
Which side are you picking? Which side are you picking?
Yani arkadaşlar yani, bu kanal bir daha yaşımı sorarsa yine yazın deyin ki sen kimsin kankamın yaşı? Neyse arkadaşlar yazın da bir daha yaşımı sorarsa <clears throat> ne diyeyim yani, ama sormazsa tamam. Yani lütfen yorum yazın abi, buna kanala uyarın, niye kankamızın yaşını soruyorsun deyin. Yani teşekkürler diyemeyen de canı sağ olsun. Abone like at, elinizi bas videoya. Bin yani. Beni de 69 abone yapan, 69 abone yapan. Bana teşekkürler. Bay bay.